Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne ait su şirketinden bayilik alan esnaf bugünlerde çok dertli efendim. O dertlerini anlatmak için de bugün yine belediyeye ait şirketin önünde toplandılar ve Mansur Yavaş'a bir çağrıda bulundular.
Benim ekmeğimle oynayamazlar.
Büyükşehir Belediyesi zam yaptı, bayiler tepki gösterdi.
Türkiye'nin hiçbir tarafında yüzde kırk dört zam yok. Yüzde kırk dört zamı biz yediğimiz zaman Ankara halkına da yüzde kırk dört zam yapmak zorundayız.
İddiaya göre Büyükşehir Belediyesi su fiyatlarına enflasyonun çok üzerinde zam gerçekleştirdi. Duruma tepki gösteren bayiler belediyenin şirketin önüne geldi, durumu protesto etti.
Yıllardan beri su satarak geçimini sağlayan esnaf bugün seslerini duyurmak için bir araya geldi.
Zamı da geçtik. Yani zam da bir yerde tabii ki çok çok önemli. Zaten bu isyanımız da budur. Ama bu yönetimin bu kadar bize dikkatsizliğe almamasını biz çok görüyoruz. Bunu da Mansur Başkan kesinlikle ve kesinlikle bizim bu sesimizi duyması gerekiyor.
Ürün tedarikinde sorun yaşadıklarını anlattılar, yapılan zamların müşteri kaybetmelerine neden olduğunu öne sürdüler.
Biz bunu Ankara halkına nasıl yansıtacağız? Yüzde kırk dört zamı nasıl yansıtacağız?
Bayiler şirketin merkezine geldi, karşılarında bir muhatap olmasını istediler. Ancak kapı duvardı ve hiç kimse yoktu. Onlar da protesto ettiler ve yönetimin kendilerini muhatap almasını istediler.
Şu kapıyı muhatabımız yok. Hiç muhatabımız yok.
Şu kapıyı Onlar insan, biz de insanız.
Görüyorsunuz değil mi olayı?
Çıkın diyorlar. Tepeden bakıyorlar, böyle bir şey olmaz. Ama zamı yapınca ben yaptım ettim oldu.
Su bayileri mağduriyetlerinin giderilmesi için Belediye Başkanı Mansur Yavaş'tan bir çözüm bulmasını bekliyorlar.
Böyle bir haksızlık olmaz.